Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar kar yağdı değil mi? Soğuklar geldi değil mi? Nereden anlıyoruz? Bizim izlenmelerimiz arttı. Arkadaşlar ben istiyorum ki bir yerlere kar yağmadan önlemimizi önden alalım diye bu tarzda içerikler hazırlıyoruz sizlere arkadaşlar. Diyerek videoma başlayacağım. Başlamadan önce 10 saniye 15 saniyelik çıkan reklamları atlamadan izleyin. Ki bize maddi bir destekte bulunmuş olun. Tamam arkadaşlar, bunu hatırlattıktan sonra videomuza başlayalım. Ne güzel kar yağdı, mikroplar kırıldı. Dileriz ki iki ayaklı mikropları da kırar. Sadece havanın kendi içindeki mikroplar değil de dediğim gibi iki ayaklı mikropları da kırar. Öyle ümit ediyoruz. Videomuza başlayalım arkadaşlar. Bugünkü video konumuz kış ayarı. Nedir bu kış ayarı? Arkadaşlar kış ayarı için penceremizi açıyoruz. Tamam mı? Zaten aşağı yukarı ayarların hepsi birbirine benzer. Şimdi ilk başta bakmamız gereken bir, her zamanki gibi arkadaşlar. Bu arada eldiven yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu arada bu işe ben bir dönem bazı kişiler yüzünden ara verdiydim. Bijuteri işine girdiydim. Oradan kalan eldivenler arkadaşlar 2016 yılında. Her neyse, onu ilerleyen zamanlarda detaylı videolar daha da şeyler hazırladığımız zaman onların içinde sizlerle kısaca sıkmadan, sizi sıkmadan anlatırız. Şimdi birinci kontrol etmemiz gereken kısım contalar arkadaşlar. Contaların iyi ise, tamam mı? Contaların iyi ise, kaliteli ise, pencere ayarın da şu şekilde düzgünse hiçbir şey yapmana gerek yok. Gayet güzel kapanıyorsa şöyle elini gezdir bak şu şekilde. Hatta şöyle eldivensiz elimle tarif edeyim size. Şu şekilde elinizi gezdirin. Kapanan kısmını pencerenin, tamam mı? Şu şekilde. Şöyle. Soğuk gelmiyorsa %90, %95 pencereniz ısı tutuyor demektir, tamam mı? Eğer ki şu şekilde elinizi gezdirdiniz, soğuk üflüyorsa contalarınızı değiştireceksiniz. Contalar sağlamsa pencere ayarlarınızı yaptıracaksınız arkadaşlar, tamam? Ya da yapacaksınız. Dediğim gibi şöyle izah edeyim onu da. Daha önceki videolarımızdaki gibi şu şekilde karşılıklarını, şöyle kilit karşılıkları var. Bakın burada da var aynı şekilde. Birbirine yakın olması gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Yakın olması gerekiyor. Buna dikkat edin. Hatta şöyle kilitlediğim zaman daha net belli oluyor. Bakın şu an kilitli modda. Gördünüz mü?
Bu ayarlara dikkat ediyorsunuz. Kaç tane varsa kapı içinde geçerli bu. İlla ki sadece pencere için değil. Tamam. Buna baktık. Ayarlarımıza da baktık. Onun dışında neye bakacağız arkadaşlar? Mermer. Genelde doğramalarımız şu şekilde zemin kısmı mermer üzerine yapılır. Bu arada boşluk var mı? Şu şekilde eğilin. Eğilip baktığınız zaman boşluklar vardır. Eğer ki çatlaklar varsa zamanla, çünkü çekomastik olayı veya silikon olayı kalkıyor ya da çatlıyor. Şu şekilde aynı şekilde elinizle gezdirin. Soğuk üflüyorsa hemen buranın da şu şekilde maket bıçağıyla eski silikon ya da silikon, bazıları silikon çekiyor, bazıları çekomastik çekiyor. Benim burada önerim çekomastik. Kalın olarak çekilmesi gerekiyor ki ince çekildiği zaman şey yapıyor arkadaşlar, çatlıyor. Burada da kullanmanız gereken malzeme kesinlikle kaliteli ürünler kullanın arkadaşlar. Hani örnek verin, bir ürün 50 TL'dir, diğer ürün 25 liradır. 50 liralık ürünü kullanın. Kaliteli ürün kullanın, bir kere kullanın. Onunla kazıyın. Tekrar güzelce kalın bir şekilde çekomastik çekin arkadaşlar. Daha sonra duvar birleşen yerlerini kontrol edin. Aynı şekilde iç dış olarak bakın. Şu şekilde pencerenizi açıp, şimdi burada numunemiz var. Duvarda olmadığı için gösteremeyeceğim. Şöyle dışından bakarsınız yan tarafına, duvarla birleşen kısma. Çatlaklıklar varsa oraları da kendiniz çekebilirsiniz. Arkadaşlar bunları yani bayan arkadaşlar yapıyor. Yani erkekler hayli hayli yapması gerekiyor. Eli yatkın olanlar. Bunun için de usta aramazsınız herhalde diye düşünüyorum. Arıyorsanız da yapacak bir şey yok. Yani parasını verirsiniz, servis ücretini verirsiniz. Gelip yaparlar. Problem değil yani. Benlik bir şey yok. Ben anlatıyorum şu anda sizlere. Onu da yaptık. Onlara da baktık. Kontrol ettik. Tamam. Peki son olarak ne yapacağız? Kış ayarı yapacağız arkadaşlar. Kış ayarı yapmadan önce ne gerekiyor bize arkadaşlar? Dörtlük alyan gerekiyor. Şu şekilde sizi şöyle videoyu durdurayım. Dörtlük alyanı bulayım, sizle tarif edeceğim, göstereceğim. Arkadaşlar dörtlük alyanı şu şekilde pencerenizi açıyorsunuz. Bakın şu kilit kısmının pim diyoruz biz buna. Pimin üzerinde bir çizik var arkadaşlar. Şöyle şu şekilde daha netleştireyim. Gördünüz mü? Bu çizik eğer dışarıya bakıyorsa dış kısma, bu yazlık mod demektir. Hemen şu şekilde şöyle dörtlük alyanla %99'u dörtlük alyanla işinizi çözersiniz. Şöyle dörtlük alyanla şu şekilde o çizgiyi şu şekilde gösteriyorum. Şöyle içeriye doğru getirdim arkadaşlar. Kaç tane varsa bundan. Bu birincisi. Benim pencerem küçük olduğu için iki tane var. Bakın bu da dışarı bakıyor. Hemen bunu da içeriye doğru çeviriyorum. Şu şekilde taktık. İçeriye doğru çevirdim.
Bu kışlık mod oldu arkadaşlar. Şöyle pencereniz zaten o işlemi yaptıktan sonra pencerenizi kapattınız ya. Pencereniz hafif sıkı kapanacak. O ayarı yaptıktan sonra. Bu ayarlar hepsi düzgünse. Peki usta hepsini yaptık. Haliyle benim pencerem dandik, yani ya dandik ya da zamanında maddi durumum iyi değildi. Uygun olan pencereyi yaptırdım ya da kiracıyım. Anlık çözüm ne? Arkadaşlar pencerenin iyi değilse sen bu ayarların hepsini de yapsan ayarı tutmayacak, tamam mı? Bunda bir hemfikir olalım. Bu ayarların hiçbiri tutmayacak. Pencerenin kalitesi düşükse burada marka ismi veremiyorum. Bunun için de anlık çözüm ne yapacaksın hemen? Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle pencere bantları var. Şu şekilde pencerenizi açacaksınız ya da kapıyı hiç fark etmiyor. Şu şekilde açacaksınız. Bununla ilgili zaten kanalımızda da videolarımız var. Şu şekilde kasanın şu şekilde tam sıfır kısmına, uç kısmına şu şekilde komple dört tarafına bu şekilde yapıştırıyoruz, dönüyoruz. Mevcut videosu var. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalın ana sayfasına gelip ısınmayan ev kalmasın diye videonun ismi bu arkadaşlar. Bu şekilde yapıştırırsınız. Daha sonra kapatırsınız. Zaten anlarsınız, kol zor kapanır. Şu şekilde hafif zor kapanır. Tamam dersiniz yani artık o kapatma hafif sertleşti ya. Tamam dersiniz ya artık şu şekilde elinizi gezdirdiğiniz zaman soğuk gelme olayı kesilir. Arkadaşlar yani benim size önerim bunlar. Onun haricinde yapacağım bir şey yok. Pencerenizin kalitesiyle alakalı. Eğer pencerenizin kalitesi iyiyse, ayarlar da düzgünse kışlık mod işe yarar. Onun haricinde pencerenin kalitesi iyi değilse ne yaparsanız yapın kışlık mod hiçbir işe yaramaz, bilginiz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu tarzda içerikler için daha fazla içerikler de çekeceğiz arkadaşlar. Bu ara bir yoğunluğumuz var. Çok şükür Allah'a hamdolsun. Şu şekilde sinekliklerimiz var. Sineklik siparişi var. Dışarıda kar yağıyor. Biz sineklik üretimine devam ediyoruz. Bu yazla da ilgili güzel kampanyalarımız olacak arkadaşlar. Kesinlikle bizi takip edin. Şu şekilde demont halde size sineklikler göndereceğiz. Bunların fiyat çalışmalarını yapıyoruz. Kurulumu gayet kolay arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine bu şekilde, sadece Türkiye değil Avrupa'nın her yerine kargo ile sineklik göndereceğiz. Farklı planlarımız var. Bununla ilgili dediğim gibi arkadaşlar bizi takipte kalmaya devam edin. Bizleri destekleyin ki biz de size güzel verimli içerikler üretmeye devam edelim. Diğer videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.